Bayanlar baylar merhaba. Sons of the Forest'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bir sürü şey bulmuştuk. Arbaleti bulmuştuk. Kartları bulmuştuk. Ondan sonra başka ne bulduk? İtfaiyeci baltasını bulduk. Pompalı tüfeği bulduk. Güzel iş çıkardık. Tam dışarı çıkacaktık. Ki zaten kapının önünde bizi bekleyen bazı arkadaşlar vardı. O yüzden çıkmadık. Şimdi suyumuzu içelim. Yemeğimizi yiyelim. Devam edelim. Şimdi şuradan bir tane enerji içeceği içeyim. O suyu fullliyordu diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Şuradan bir tane de yemek yiyeyim. Bu da yemeği fullledi sayılır. Tamamdır. Gidebiliriz. Şimdi nereye gideceğiz? Oyunun en başında gittiğimiz bir yer vardı. Hemen de kapısı kapalıydı. Girememiştik. Oraya gireceğiz. Şimdi nerede kaldı o? Şu tarafta kaldı galiba. Hemen de bir ses duydum ama. Acaba şu taraftaki miydi? Tam net hatırlamıyorum. Bir gidelim bakalım. Tamamdır. Geldik. Oyunun en başında gelip buraya görmüştük zaten. Ama şurada yan tarafta bir kapı vardı. O kapıdan içeriye girememiştik. Şimdi elimizdeki kartla, büyük ihtimalle Virginia'nın kartıyla, yani VIP kartla bu kapıdan içeri gireceğiz. Kapıdan içeri çok da girmek istemiyorum ama. <laughs> Gireceğiz yani. Mecburen. Oyunun bitmesi için. Şimdi içeride ne var acaba? Girdik. Kapıda ışıklar yanmıyor ama ya. Işık. Heh. Işıklar niye yanmıyor ki? Işıklar yanaydı iyiydi. Gerçekten ışıklar yanaydı iyiydi. Spor salonuna geldik. Evet, vücut çalışmaya geldik. Önce birazcık bisiklet sürüp kondisyonumuzu sağlayacağız. Bak bu kaytarıyor. Bu kaytarıyor şu anda. Biz kaytarmayacağız. Bunu içeyim bari ya.
İçtim. Spor yaparken de böyle gazlı içecekler içilmez ama Allah biraz içtik. Yapacak bir şey yok artık. Ya böyle açık alanı da sevmiyorum. Böyle dar alanda kısa paslaşma daha kolay oluyor. Böyle mızrağı fıçık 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 hallediyoruz da. Böyle açık alanda nasıl olacak bilmiyorum. Şu etrafa bakıyorum bu arada da. Bir şeyler çıkar mı diye. Bir şeyler çıkarsa kaçırmayalım diye. Çünkü ilk mağaraya girdiğimizde haç almayı <laughs> atladık. Elimizde haç yok. Haç olan bir yer gelirse işimize yarayacaktır da zamanında. Aa, aa, aa. Merhaba abi. Abi saygılar. Abi ben o bildiğin arkadaşlardan değilim. Arkamızdan da gelmese bari. İki tane mi var orada? Pardon. Bir şey sorabilir miyim? Merhaba. Şu mızrağın bir tadına bakar mısın? Ne var acaba mızrağın? Ölür müsün artık, yeter. Öldün değil mi? Şu an ölüsün değil mi? Arkadaşın. Arkadaşın sanki bir... Ha, geliyor. Pardon, merhaba. Size de bir şey sorabilir miyim? Ama öyle ses çıkartma bak. Öyle ses çıkartınca başka arkadaşların duyuyormuş gibi hissediyorum. Tırsıyorum böyle, tüylerim tiken tiken oluyor. Seni havada keseceğim. Üstüne çıktım. O ayaklarımla omzuna bastım. Arkamdan birisi koşuyormuş gibi hissetmiyor da değilim ha. Bu benim ayak sesim değil mi? İnşallah benim ayak sesimdir. Merhaba. Senden de bir parça et alabilir miyim? Teşekkürler. Teşekkürler. Ah, şetri. Şimdi burada bir şey var mı? Aa, eşofman. Peki eşofman giymemiz yok mu? Rahat rahat takılalım. Bence eşofman giyebiliriz ya. Eşofman. Ne bu? Bu mu? Kapşonlu, dalgıç kıyafeti, taktik bilmem nesi, deri ceket, kapşonlu. Oğlum eşofman nerede? Taktik ceket, deri ceket, kapşonlu giyeyim ya. Hadi neyse. Arayamayacağım çok. Kapat kapat. Orada da bir arkadaş var. Zırhımızı tazeleyelim. Oraya gitmeden önce. Bir, giy, giy, giy. Giyer misin? Naz yapıyor giyerken ya. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi orada bir arkadaş daha var. İki tanesini öldürdük. Bence mükemmel. Şu an müküs.
Evet, biraz yavaş ilerliyormuş gibi gözüküyor olabilirim. Ama tek... Aa, biz... O ne lan? Ama ya bu böyle de olmaz ki. Merhaba. Ama onun sesi çok fena geliyor ya. Selam. Tükürmeni bitirdiysen bir şey danışabilir miyim sana? Tek mi yedin sen diyeceğim. Çöktün mü? Vurma vurma, bir vurma. Vurma, anlaşabiliriz. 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 Ya vurma diyorum sana. Ya öyle değişik değişik sesler sen de çıkarma be. Ben zırhını alabilir miyim ya? Zırh çok işe yarıyor biliyor musun? Arkamızda bir şey yok değil mi? Arkamızda... Ya kardeşim her tarafta yaratık var. Şey. Aha, aha. Ya bak öyle ses çıkarma işte bak. Öyle ses çıkarma. Öyle ses çıkarma diyorum. Arkadaşların gelecek. Evet bu da öldü. Merhaba. Öldün mü sen? Olsun, olur öyle. Sen burada yok. Sen ölmüşsün. Başka? Burada ne var? Ya bu da burada. Tamam. Pil bulmamız lazım ya. Merhaba abi. Abiler. Merhaba, bir şey de... Dur bir saniye dur. Sen içeri gelebiliyor musun? Gelebiliyorsun. Bu hiç hoş değil kankam. Ama 2 vs 1 ayıp değil mi ya? Sizi yakmasam mı? Oklamasam mı? Peki oklamasam mı? Çok iyi değil mi? Selam dayı. Böyle sana bir ok. Helalinden. Şöyle bir ok daha. Bir şey tükürüyor mu? Ne yapıyorsun? Bir şey yapıyorsun sen. Hoş. Ama öyle bak, öyle olmaz, öyle olmaz. Sana da bir tane. Ananın senin var ya. Şşş lan dur Allah. Hii. Lan korkanın çocuğu olmazmış lan. An. Öyle değil, böyle soracaksın. Böyle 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 ölüyorum. Korkanın çocuğu. Bence asıl korkanın çocuğu olurmuş gibi hissettim şu an. Hoş.
Sanki daha çok korkanın çocuğu olurmuş gibime geldi bir an ama. 2 vs 1. Biraz sıkıntılı geçti. Merhaba. Sen nerede öldün? Burada öldün. Tamam. Üstünde ok varsa alabilir miyim okları? Onlar benim oklarım çünkü de. Yok mu? Tamam. Yoksa yoktur abi ya. Allah Allah. Bir şey mi dedik? <clears throat> Peki sıradakini yakmamız yok mu? Bence var. Bence sıradaki arkadaşı yakabiliriz. Bu Molotov kokteyli yanmasın, patlamasın üstümüzde. Öyle bir süresi yok değil mi? Merhaba dayı. Ne güzel ölmüşsün. Dışarı mı? Dur ya, şurada biri daha vardı galiba. Bu sesi de iğrenç geliyor şu anda. Böyle bütün moralimi bozuyor şu an. Merhaba. Biri var mı? Biri var mı? Biri var mı? Sesleniyorum. Sesleneme. Neredesiniz? Selam. Bir arkadaşa bakıyordum ama. Yok mu burada? Yok mu? Olmasın çünkü. Pijama. Pijamamızı giyip az önce bulamadım, tutturamadım ki pijamayı. Şey neydi? Eşofmanı. Eşofmanı tuttursaydım eşofmanla oynayacaktım da. Merhaba. Kimse var mı? Öyle varmış gibime de geliyor ama. Merhaba. Ne bu? Hiçbir şey. Şu arkaya falan saklanmış bir yaratık. Oo, buradan denize ineceğiz. Hiç sevmedim. Bir şey var mı ya buralarda? Bak hızlı hareket etmeye başladım sizin yüzünüzden. Bir şey var mı? Biri var mı? Biri var mı? Yok mu? Olmasın ya. Vallahi. Bence hepinizle arkadaş olabiliriz. Ay onu da görmedim ha. Merç baksana şeyin altında. Sandalyenin altında ölü varmış. Merhaba. Var mı kimse? Kimse var mı? Uf dayı ne yaptın sen ya? Ne güzel ölmüşsün öyle. Ölüler rahat rahat. Ölüler rahat. Bak buraya dolaştım. Kaç tane adam öldürdüm. Lütfen buradan bir şey çıkar mı? Burada ne var? Hiçbir şey.
Bak oda var orada. Kesin odada bir iki tane yaratık var. Bak kesin var ha. Harbi diyorum kesin var. O odayı boş geçmezler. Şşş. Konuşamadım. <laughs> Ne var acaba o odada? Gidiyorum. Gidiyorum. Gitmeyeyim mi? Döneyim. Döneyim. Tamam. Merhabalar. Müzik de çalıyor. En sevdiğim ya. Keşke hep böyle müzikler çalsa oyun oynarken. 4 tane madeni para. Şu an en çok ihtiyacım olan şey buydu. Dayı, geçmiş olsun. Ölmüşsün anladığım kadarıyla. Biri var mı? Löplet. Löplet o zaman. Oh. Yok mu? Aa dayı ne güzel ölmüşsün sen ya. Paralar. Buradan çıkınca paraları harcayacağız. Sen bir saniye sakin ol. Paraları topla paraları. Para önemli abi. Her ne kadar. Siz hayırdır nasıl işler çeviriyordunuz burada ya? Peki Molotov kokteyl yapmamız yok mu ya bu kadar şişe varken? <laughs> Yalnız var ya nasıl hızlı yapıyorum. Dolu tamam. Doluysa doludur abi. Ben bir şey demedim. Fener mi lazım buraya? Şuraya kartla gireceğiz. Şu köşeye. Fener fener. 4 değil 5. 5 fener. 3 mızrak. Let's go. İyi takıldım. Löplet. Şu kapıyı sonra açacağım. Hemen değil. Merhaba. Biri var mı? Bak biri varsa hemen söylesin çünkü. Bence şeye gerek yok ya. Feneri harcamayalım. Feneri değiştirir misin? Çakmağa dön çakmağa. Aynen çakmağa. Aynen çakmak. Aha ilaç. Haydi ilacı kullanma. Tüh ya. Merhaba dayı. Biri varsa hemen söylesin. Selam. Misafir. Güzel. Bir kart daha bulduk. Çok güzel. Oh. İlaç da bulduk. Ama o kartı bırak artık yani. Kartla adamları öldürecek halimiz yok. John Wick değiliz biz. Gerçi o kalemle öldürüyor ama olsun. Bırak bırak.
Şuradan geçemiyor muyuz? Geçemiyoruz sanki. Evet, burada bir şey yokmuş. Çok mutluyum. <laughs> Aşırı mutluyum. Kartı bulduk. Hadi çıkalım ya. Geri dönelim ya. Buradan mı gitmek zorundayız? Kapıyı açar açmaz selamünaleyküm diye gelmesin. Tamam abi, kapıyı açtın yeter. El feneri. El feneri. El feneri. Merhaba. Biri var mı? Yok mu? Olmamasını tercih ederim çünkü ya. Tercihlerimin arasında sürekli olarak birilerinin olmaması var. Aa, pompalı tüfek rayı bulduk. Saçma bulduk. Çok saçma ya. İğrenç bir espri. O zaman ben buraya kaydederim ki. Kaydedemiyorum. Dışarı kaydederim. İlla kaydedecek bir yer bulurum yani ben. Yani bakmak hiç. Hah, al işte buldum. Hemen kaydedelim. Hemen kaydedelim yani. O kadar hemen kaydedelim. Yeni kayıt. Okey. Tamam. Buraya kaydettik. Şunları da toparla. Toparla toparla. Ne varsa toparla. Tamam, bunu alabiliriz artık. Çok mantıklı bir hareket. Çıkış nerede? Ha, orada bir tane şey vardı. Su gibi bir yer vardı. Oradan atlayacağız. Ben hiç atlamak istemiyorum oradan ama. Orası bizi mağaraya götürecek çünkü. Aa, şurada da kapı var. Hadi canım. Dalga geçiyorsunuz. Bir saniye. O elindekini bir bırak. Heh. Selam. Bir şey diyeceğim. Senin arkadaşların seni as. Şş, bir dur, vurma, bir dur. O da canlanacak değil mi? Abi 4 tane var önümde ya. Birini öldürdüm. Biri daha ölüyor. Aha, bu da öldü. Ya nasıl vurursun ya? Sen de öl. Hadi öl. Ölür müsün? Kaçmak yok, kaçmak yok. Gel buraya. Bak öteki arkadaşın gelecek. Gel buraya.
Ne oldu? Ne oldu? Oklandın mı? Ay yazık. Yazık. Dur. Zırh önemli. Şimdi şu zırhları bir alalım. Takalım. 3 tane vardı. 3 tane de alacağız yerden. Olacak 6. Bundan da herhangi bir şekilde hasar yemeden şey yaparsak. Ses ne lan? Ulan binadan geliyormuş ya. Binadan geliyormuş ya. Merhaba. Bunu oklayacağım ya. Sen bana bir bakmadan ben şu zırhlarımı takabilir miyim hemen? Çok iyi. Oku al eline. Mis. Merhaba. Bir arkadaşı soracaktım ama. Beyefendi bir bakar mısınız? Arkanız... Ama bak önünüzü döner misiniz? Öldünüz mü inşallah? Ben bir tane daha atayım da ne olur ne olmaz. O şey o. Hayrına o. Güzel. Hemen bunu da takayım. Hemen. Hop. Şu an zırhlıyız. Ama ışık yok orada ya. Hemen mızrak. Merhaba. Ben bir arkadaşa bakmıştım ama. Burada bir arkadaş var mı? Lütfen böyle veya diye çıkmayın da. Mümkünse hiç ses çıkartmayın. Ben sadece size vurduğum zaman ıh ıh falan yapın. Sesi duydum. Vallahi duydum sesi. O ne ya? Ağzını açan yaratıklardan mı? Aynen. Pardon, merhaba, bakar mısın? Bir arkada tüküreceksin mi sen? Ne yapıyorsun? Abuk subuk hareketlere giriyorsun. Hoş. Hoş. Ya bir git Allah aşkına ya. Ölür müsün artık? Salak. Koltuğa da takıldı. Saftirik. Bir saniye, şu oklarımı toparlayabilir miyim? Burada birileri var mı? Yok galiba. Arkamda bir... Ya bu ayak sesi niye gecikmeli geliyor ya?
Ayak sesi gecikmeli geliyor. Beni benden alıyor ya. Gerçekten. Burada ne varmış? Merhaba, birisi var mı? Bir arkadaşa bakacaktım ama. Çocuk. Ay, iğrenç yaratıklar. Hiç sevmiyorum bunları. Hiç sevmiyorum hiç. Bunlar yanarak çok güzel ölüyor bu arada. Ölün lan. Öl lan sen de. Adamsın. Et be. Öldü değil mi lan o şimdi? Bıyık diye atlamasın. Ne buldum? Ne buldum? Yiyecek de buldum. Elektrikli testere buldum. Oğlum sizi şimdi yarmam yok mu elektrikli testereyle böyle diye. Yok. O kadar yakınlaşamam, kusura bakma. Elektrikli testereyi de bulduk. Bence burada bir kayıt daha alayım ha. Ne dersiniz? Bence alayım yani. Bu ne? İçerim. Envanterimde yeni üretim tarifim var. Ne var? Elektrikli testereyi bir şeye mi bağlıyorsun? Ne var yani? Ne olabilir? Şuraya ben bir kaydımı alayım önce de. Hani ne olduğunu sonra bakarız. Elimde çubuk bitecek ha. Harbi diyorum bak, çubuk mubuk bitecek. Kalacağız öyle. Hemen şurada kaydımızı alalım. Muşambamızı geri alalım. Elektrikli testere. Dur bakayım. Pompeyi ya pompiyi de hiç elime almadıysam demek ki daha. Neye takabiliyorum ona? Şurada bir şey daha var. Ne o? Pompalı tüfek rayı. Pompalı tüfek rayımız zaten vardı ki. İkinci bir pompalı tüfek rayı bulduk. Elektrikli testere nerede? Birleştir. Neyle birleştiriyorum? El bombasıyla. Öyle bir şey olduğunu düşünsenize. El bombasıyla birleştiriyorum. Pille. Vay arkadaş, pille mi çalışıyor bu? Bir tane pil atayım mı? Yo, pili var ki atmam. Üf, elektrik şey. Pompik. Selamünaleyküm birader. Ben geldim. Pompiğimin tadına bakmak isteyen var mı? Hı? Var mı? Ama yani küçücük çocuklara da pompik atamam yani. Ayıptır.
Onlar hak ettiği gibi yanarak ölecek. Aha geliyor. Aha geliyor. Yanarak öldünüz mü? Hadi ölün. Aa, beni hiç yormayın. Ya kardeşim. Bu ses niye böyle gecikmeli geliyor? Bu yüzü... Aha. Öldü değil mi o? Öldü öldü, devam. Aa, ölmemiş lan. Titriyor. Tam ölmemiş en azından. Çıkabilir miyim artık buradan? Yeter. Bu kadar aksiyon bence çok yeterli oldu benim için. Çok verimli geçti. Ananı avradını. İki tane daha bebek çıktı. Ya nasıl iğrenç bağırıyorsunuz ya. Aha salak nereye atladı? Nereye atladın? Bir buradan mı gidiş? Bir buradan iki taraflı mı gidiş var? Hiç sevmediğim. İki taraflı gidiş varsa kesin yaratık da vardır bu arada ha. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Merhaba. Mümkünse herhangi bir yaratık çıkmadan dışarı çıkabilir miyim? Bak yutkundum. Peki burası aynı yere mi çıkıyordu? Öyle gibi gözüküyor. Hiç umurumda bile değil. Oraya gitmeyeceğim. Arkamda yaratık yoktur inşallah. Ben geliyorum, lütfen orada kimse olmasın. Var mı kimse? Bence yok. Olmasın da zaten. Niye oluyor ki? Kardeşim akşam falan aşağı mı atlıyor? Nereye atlıyoruz lan? Ya buraya atlıyorsak var ya, burada kesin yaratık var ha. Var mı? Henüz yok. Henüz çıkmadı. Yarasa çıkmasın da şimdi böyle fik yapıp böyle beni ya kısa süre... Aha çıkış. Vallahi çıkış. Çıkışı buldum. Kaydederim. At abi muşambayı şuraya. Oğlum bu ayak sesi niye sonradan geliyor ya? Allah aşkına birisi bana şu ayak sesinin neden sonradan geldiğini söyleyebilir mi ya? Beni böyle var ya. Bir de ne? Oğlum bir şey yürüyor lan.
Saat kaç? Onu yaptık ama öyle bir hamle. Saat gece 2'ymiş. 2 2. Neyse, o zaman şöyle bir şey yapacağız. Çakma, onu değil, çakmak. Elektrikli testlerimizi bulduk. Son kartı da bulduk. Ayak sesini duyuyorum. Öyle böyle uyuz olmuyorum. Yani beni öyle böyle uyuz, tedirgin ediyor abi. Bak şimdi. Ya önüm var ya arkam var, tamam mı? Bak. Bak. Abuk subuk binadan ses geliyor. Nasıl iğrenç bir bölüm oldu ya. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Elektrikli testereyi bulduk ve son kartı bulduk. Tahminen bitmesine 2 bölüm falan, bu ayak sesi beni uyuz ediyor. Etrafımda dolaşıyor. Tahminen bitmesine Kelvin olabilir bu arada. O yüzden, yoksa dışarı çıkıp bakacağım da Kelvin'dir diye çıkmıyorum. Ha, yanlış anlamayın, korktuğumdan falan değil yani. Tahminen 2 bölüm falan kaldı. Öngördüğüm. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, özellikle yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Büyüyüp bir yerlere gelmek gerçekten hayalim. Hayalimden de bahsetmiş oldum, arada kaynadı ama olsun. Bu bir sır değil artık. İnşallah. Teşekkürler. Bay bay.